Selam aleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Bayezid Hazretlerinin rahibe sorduğu soruyla oradakilerin hepsinin Müslüman oluşunu sizler için derledik. Rivâyet edilir ki, Bâyezid-i Bistâmî Hazretleri, kırk beş kez hac etmiş ve pek çok kerameti zahir olmuş Allah dostlarından birisiydi. Bir gün Arafat tepesinde oturuyordu. Nefsi ona şöyle fısıldadı: Bayezid, senin bir benzerin var mıdır? kırk beş defa hac ettin ve binlerce defa Kur'an-ı Kerim'i hatim eyleme bahtiyarlığına eriştin. Bu ses onu çok üzdü. Nefsinin hala onu benlik ve kibir uçurumuna doğru sürüklemek istediğini anladı. Derhal toparlandı ve orada bulunan mahşeri kalabalığa dedi ki, kim benim kırk beş defa yapmış olduğum haccı, bir ekmeğe satın alır? Bir adam başını kaldırdı. Ben alırım, dedi, ekmeği uzattı. Bayezid aldığı ekmeği orada bulunan bir köpeğin önüne attı. Ve sonra işini bitirip yol hazırlığı yaparak Rum diyarına doğru yüzünü çevirdi. Günlerce yol aldıktan sonra bir rahip ile karşılaştı. Rahip, terbiyeli bir adama benziyordu. Hazretin elini tutup evine misafir olarak götürdü. Evinde ona bir oda ayırdı. Bayezid, kendisine ayrılan bu odada ibadete başladı ve kalbini her şeyden çevirip Cenab-ı Hakk'a yöneltti. Rahip, her gün onun yiyeceğini, içeceğini sabah akşam getirir önüne koyar, sonra dışarı çıkardı. Bu hal, bir ay devam etti. Bayezid bu kez nefsine dönerek dedi ki, ey nefis, seni kırmak istiyorum, fakat sen uğursuzluğunla kırılmıyorsun. Tam bu sırada rahip içeri girdi ve Bayezid'e, İsmin nedir? Diye sordu. O da, Bayezid, diye cevap verdi. Rahip, ne güzel adamsın, keşke Mesih'in kulu olmuş olsaydın dedi. Bu söz, Bayezid'e ağır geldi ve evi terk etmek isterken rahip ona seslendi. Bizim burada kırk gününü tamamla, öyle git. Çünkü bizim büyük bir bayramımız var, onu görmeni arzu ediyorum. Aynı zamanda çok değerli bir vaizimiz var, senede bir defa bize hitap eder, bir de onu dinlemeni diliyorum. Bayezid Hazretleri, onun bu teklifini kabul etti ve kırk gün kalmaya razı oldu. kırkıncı gün olunca rahip içeri girdi ve, buyurun, ayağa kalkın, bayram günümüz geldi dedi. Bayezid ayağa kalktı, fakat rahip ona şöyle seslendi. Sen bu kıyafet ve halde nasıl bin kadar rahibin arasına girebilirsin? Doğrusu biraz endişeliyim. Bu sebeple üzerindeki elbiseyi çıkar, şu üstlüğü giy, beline de şu zünnarı bağla, İncil'i de boynuna as.
Bu teklif, Bayezid'e çok ağır geldi. Fakat bunda bir hikmet ve esrar, İslam'ın da izzet ve şerefi gizlenmiştir, onun dediğini yapayım, diye düşündü. Hemen üzerindeki elbiseyi çıkardı, onun verdiği üstlüğü giydi, beline de zünnarı bağladı. İncil'i de boynuna astı ve rahiple birlikte bine yakın rahibin arasına katıldı. Hiç kimse onu yadırgamadı. Biraz ilerledikten sonra birdenbire kalabalık durdu. Rahiplerin en büyüğü ve en saygıdeğeri geliyordu. Gözler ona çevrildi. Gelen rahipler, onun sessizliğine bir mana veremediler ve sordular.
Ey büyüğümüz!
Neden konuşmuyorsunuz? Nasıl konuşabilirim ki aranızda bir Muhammedi var? Diye cevap verdi. Halk ve rahipler galeyana geldi ve, onu bize göster, parçalayalım, diye bağırdılar. Başrahip onlara dedi ki, hayır, yemin ederim ki söylemem, ancak bir şartla onu size tanıtabilirim, ona dokunmayacağınıza söz veriniz. Bunun üzerine rahipler ve halk, Muhammedi olan adama dokunmayacaklarına yemin ettiler. Başrahip başını kaldırdı ve şöyle seslendi. Allah için ey Muhammedi, ayağa kalk ve kendini göster. Bayezid Hazretleri ayağa kalktı. Başrahip, işte bu zat, ona dikkatle bakın dedi. Sonra Bayezid'e sordu. Adın ne? Bayezid, tahsil gördün mü? Rabbimin öğrettiği kadar bir şeyler biliyorum. O halde bana şu hususları cevaplandır. İkincisi olmayan biri, üçüncüsü olmayan ikiyi, dördüncüsü olmayan üçü, beşincisi olmayan dördü, altıncısı olmayan beşi, yedincisi olmayan altıyı, sekizincisi olmayan yediyi, dokuzuncusu olmayan sekizi, onuncusu olmayan dokuzu, on birincisi olmayan onu, on ikincisi olmayan on biri, on üçüncüsü olmayan on ikiyi söyle, bunlar nelerdir? Bayezid, başrahibe, beni iyi dinle, cevap veriyorum, ikincisi olmayan bir, eşi ortağı, dengi ve benzeri bulunmayan Allah'tır. Üçüncüsü olmayan iki, gece ve gündüzdür. Dördüncüsü olmayan üç, üç talaktır. Beşincisi olmayan dört, Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an'dır. Altıncısı olmayan beş, beş vakit namazdır. Yedincisi olmayan altı, göklerin ve yerin yaratıldığı altı gündür. Sekizincisi olmayan yedi, yedi kat göktür. Dokuzuncusu olmayan sekiz, kıyamet günü araştırmayı taşıyacak olan sekiz melektir. Onuncusu olmayan dokuz, kadının dokuz ay gebelik müddetidir. On birincisi olmayan on, Hazreti Musa'nın Şuayb peygambere on yıl çobanlık etmesidir. On ikincisi olmayan on bir, Yusuf peygamberin on bir kardeşidir. On üçüncüsü olmayan on iki, on iki aydır. Rahip tebessüm etti ve, doğru söyledin. Şimdi de bana, havadan ne yaratıldı, havada ne muhafaza olundu, hava ile ne helak oldu ve kim hava ile helak edildi. Bunlardan haber ver dedi.
Bayezid, İsa peygamber havadan yaratıldı, havada muhafaza edildi. Süleyman peygamber de havada muhafaza edildi. Ad kavmi de hava ile helak edildi, diye cevap verdi. Rahip yine ona, doğru söyledin, dedi ve devamla sordu, ağaçtan ne yaratıldı, ağaçta kim korundu ve ağaç ile kim helak oldu? Musa peygamberin asası ağaçtan yaratıldı, Nuh peygamber ağaç içinde, gemide korundu ve Zekeriya peygamber ağaç içinde testereyle biçilip helak edildi, diyerek cevabı hemen verdi. Rahip yine ona, doğru söyledin dedi ve tekrar sordu, kim ateşten yaratıldı, kim ateşte korundu ve kim ateş ile helak oldu? İblis ateşten yaratıldı. İbrahim peygamber ateşte korundu. Ebu Cehil ateş ile helak oldu, diyerek gereken cevabı yine hemen verdi. Rahip tekrar sordu. Taştan kim yaratıldı, taş içinde kim korundu ve taş ile kim helak oldu? Salih peygamberin devesi taştan yaratıldı. Eşab-ı Kehf taş içinde korundu ve Ebrehe'nin filleri taş ile helak edildi, diye cevap verince, rahip, doğru söyledin, diye tasdik etti ve tekrar sordu. Alimler, cennette dört nehir vardır, biri baldan, biri sütten, biri sudan, biri de şaraptandır. Ayrı ayrı olan bu dört nehir, aynı kaynaktan akıyormuş diyorlar, bunu açıklar mısın? Dünyada bunun bir örneği var mıdır? Evet, vardır, insanın baş kısmından dört nehir akar, kulak yağı acıdır. Gözyaşı tuzludur. Burun suyu ayrı bir tat taşır. Ağızdan gelen su tatlıdır, diye cevap verince, rahip yine ona, doğru söyledin dedi ve sormaya devam etti, cennet ehli yer, içer, fakat abdest bozmaz, su dökmez. Bunun dünyada bir benzeri var mıdır? Evet vardır. Ana rahmindeki cenin, yer, içer, fakat dışkısı yoktur. Doğru söyledin. Cennette Tuba ağacı vardır. Cennette hiçbir saray, hiçbir köşk yoktur ki, bu ağacın bir dalına dokunmasın. Bunun dünyada bir örneği var mıdır? Evet, güneş sabahleyin doğunca böyle değil midir? Doğru söyledin. Şimdi de bana şunları cevaplandır, bir ağaç vardır, on iki dalı bulunuyor, her dalında otuz yaprak var ve her yaprakta beş çiçek yer almıştır, bunlardan ikisi güneşe, üçü karanlığa bakar, bu ağaç nedir? Ağaç bir yılı temsil eder. on iki dalı on iki ayı, her daldaki otuz yaprak otuz günü, her yapraktaki beş çiçek beş vakit namazı temsil eder. Doğru söyledin. Bana şu kimseden haber ver ki, hacca gitmiş, tavaf yapmış ve o makamlarda bulunmuştur, ama onun ne ruhu var, ne de hac kendisine vaciptir.
Nuh peygamberin gemisidir. Doğru söyledin. Peki, gece gelince gündüz, gündüz girince gece nereye gidiyor? Bu bir izafi zaman meselesidir. Güneşin doğup batması bunun ölçüsü oluyor. Geri kalanını Allah bilir. Doğru söyledin. Sorular bitince Bayezid Hazretleri dedi ki, muhterem rahip, birçok sorular sordun, cevaplandırmaya çalıştım. Müsaade edersen benim de birkaç sorum var. Ama sadece bir tanesini sormak istiyorum. Ne dersin? Tabii, istediğin şeyi sorabilirsin, diye cevap verdi rahip. Cennetin anahtarı nedir? Cennet kapılarının üzerinde ne yazılıdır? Rahip sustu, cevap vermekten çekindi. Diğer rahipler bozuldular ve, "Müs, mağlup mu oluyorsun?"
Ey büyüğüm!
O da, hayır, mağlup olmak istemiyorum, deyince, öyle ise neden cevap vermiyorsun? Diye serzenişte bulundular. Bunun üzerine başrahip, şayet cevap verirsem, benim cevabıma katılır mısınız? Deyince, hepsi birden, İncil hakkı için, sana uyarız, diye söz verdiler. Rahip, dinleyin, şimdi cevap veriyorum, cennetin anahtarı ve kapılarının üzerinde yazılı bulunan ibare. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Bunun üzerine diğer rahipler de hep bir ağızdan kelime-i şehadet getirip Müslüman oldular. Bayezid Hazretleri de onların yanında bir müddet kalıp İslamiyet'i öğretti ve bu sır da böylece çözülmüş oldu. Küçük bir not. Hiçbir gereği yokken bir insanın gönüllü olarak rahip kıyafeti giymesi ve rahiplere mahsus olan zünnar takınması hoş karşılanmamış, hatta bunu dinden çıkma, irtidat sebebi kabul edenler olmuştur. Burada Bâyezid-i Bistâmî'nin, kendisine tavsiye edilen bu kıyafeti giymesi, bir hikmete mebnidir ve gönüllü bir şekilde değildir. Herhangi bir yanlış anlamaya sebep olmaması için bu hususu bir kere daha ifade etmeyi uygun gördük. Selam ve dua ile, Allah'a emanet olun.